İsteyeceğimiz yine Tayyip, ben başka ne? Ben başka hiç bana bir şey sormam. Tayyip'ten başka bir şey sorma bana.
Tayyip'in kazanamayacağını düşünüyorum.
Önce o altı, masanın altındaki yedinci kişiyi söylesinler, ondan sonra benden oy alsınlar.
Bu, bu iktidarın bir an önce gitmesi lazım.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, Meral Akşener Başbakan, Ali Babacan Maliye. Bunlar hep bir altılı masa var ya, bu hükümeti kuracaklar, inan yani.
yedi yirmi dört gündemden herkese merhaba. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Samsun'u ziyaret etti. Biz de iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimleri hakkında halkımıza sorular yönelttik.
Topluma güven vermek zorundayız. Onlara vereceğimiz güven daha güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğimiz yolunda olmalı. Gerçekten de Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Bütün sorunları akılla, mantıkla, bilgiyle, birikimle, dayanışmayla çözülebilir.
Kemal Kılıçdaroğlu iki bin yirmi üç yılında Cumhurbaşkanlığına adaylık olarak gündemde şu anda bu konular konuşuluyor. Ya bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi olur. Çok iyi olur.
Şimdi konuştuğu gibi ise çok güzel olsun istiyoruz.
Gerçekten.
İdealimiz o, isteğimiz o. Hani bir de Recep Tayyip Erdoğan'ın vaatleri verip de sonra farklı davrandığı gibi olursa o da bizim için hayal kırıklığı olur.
Peki sizce seçilebilir mi Kılıçdaroğlu?
Öyle ümit ediyoruz. Dileğimiz o.
Seçilir. Ben yüzde yüz garanti veriyorum.
Öyle zannediyorum.
Şöyle, Kılıçdaroğlu'nun biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç yılında Cumhurbaşkanı adaylığına dair gündemde konuşmalar var.
Hala aday olmadı zaten.
Yani konu, gündemde bunlar konuşuyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konu hakkında şunu düşünüyorum. Önce o altı, masanın altındaki yedinci kişiyi söylesinler, ondan sonra benden oy alsınlar.
Vallahi bir aydınlık çağı görür gibiyim ama eğer bunu kaçırırlarsa Türkiye olarak yani tek adam rejiminden kurtulmak için bir fırsat.
Vallahi bir değişim şart. Olumlu karşılıyorum yani.
E, çok seviniriz. Bekliyoruz zaten aday olmasını.
Benim adayım.
Adayımız yani. <laughs>
Vallahi gönlüm ondan yana. Millete güvenmiyorum. Yine başka şeyler diyecekler. E, alamaz diye. Yoksa şu anda
Alacak.
güveniyoruz alacağına.
Ya ben de olsun istiyorum. Şu anda olmaya layık en iyi kişi onu görüyorum ben.
evet.
Ben olumlu bakıyorum tabii. İsterim yani Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını.
Ben Cumhurbaşkanlığı şeyi olarak yani şey, Tayyip'in kazanamayacağını düşünüyorum.
Ben Tayyip Efendi'ye başarılar dilerim.
Aynen ben de. Acıya
Peki neden?
Neden? Seviyoruz, sayıyoruz. Sözün konusu sözden arkasında duruyor.
Duruyor.
Seviyoruz yani. Seviyoruz.
Zaten ta Tayyip olmasa memleket gittiydi. Git, tra- memleket gittiydi. Şimdi bura Rusya'nın elindeydi.
Anladın mı? Tayyip yine Tayyip yani.
Peki iki bin yirmi üç e, seçimlerinde farklı bir durum olursa, iki bin yirmi üç seçimlerinde farklı bir durum olursa bu konu hakkında ne düşünürsünüz?
Hiç farklı olmaz. Yine Tayyip.
Peki sizce seçilir mi?
Seçilir. Evet.
Kılıçdaroğlu olursa seçilmese de yani ülkenin demokratik mi demokratik olmadığını dünyaya göstermiş olur.
yüzde seksen, yüzde doksan seçilmesi gerekir yani. Bu, bu iktidarın bir an önce gitmesi lazım.
Yok yok seçilmez. Bir ay rast gelmez babanın işi.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz ama hep birlikte bir karar verirse de belki olabilir.
Seçilir diye düşünüyorum. İnşallah.
Peki sizce kendisi aday olarak seçilmezse kimin aday olmasını ister?
Şimdi onun kendisinin fikri, demokratik bir ülkede bu tartışılmaz. Şimdi kendisi söylemesi gerekir ki kendisine sorması gereken soru.
Başkasını düşünmüyor. Tek bir yere.
Biz, bizim adayımız o. Bilmemiz mümkün değil ama biz onu istiyoruz.
Ben, benim hanımım yirmi üç senedir yatak. Başka Tayyip olmasa başka bir parti olsaydı benim hanımım şimdi kemikleri de kalmıyordu. Ya sigorta da ilaç alamıyorduk, ilaç.
Peki şimdi yani bunların...
Kılıçdaroğlu şey sigorta müdürüydü. Ondan sonra sigortayı iflasa uğrattı. Şimdi şey de bitirdi, C H P'yi de bitirdi.
Yani e, Mansur Yavaş'ın isteriz ama Mansur Yavaş pek sıcak bakmıyor bildiğim kadarıyla. E, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu isterim yani. Ben kendim.
Bizim adayımız daha duruyor. Ölmedi. Öldükten sonra düşünürüz. Tayyip'imiz öldükten sonra ondan sonra düşünürüz.
Peki e, seçildiği takdirde ülkemize ne gibi yararları olabilir? Hukuksal, ekonomik, sosyal anlamda?
Yani...
Yani ne olacak yani aslında sorarsan hırsızlık olmayacak, adalet olacak. Önemli olan o zaten. Ülkenin aslında kaynakları yeterli.
Ek- ekonominin düşmesi, enflasyon düşmesi, işsizliği, işsizlik alanında işsizliğin ölmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ben.
Ön teker nereden giderse arka teker oradan gider. Onların ön tekerini biz gördük kızım.
Avrupa Birliği'nin madem bütün sözlerini yerine getirmesini isterdim.
Dürüst bir insan olduğu için yolsuzluğu bitirir. Hırsızlığa son verir.
Yani şey, Çıkıyor olması da yetmez.
çalıp çırpmaya son verir. Yani Cumhuriyete sahip çıkar. O ilkeleri yaşatır. Bundan eminim. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı, Meral Akşener Başbakan, Ali Babacan Maliye. Bunlar hep bir altılı masa var ya, bu hükümeti kuracaklar inan yani. Tam bin dokuz yüz yirmi üçlerin Cumhuriyet'in dönemine gireceğiz.
Gelin ben altmış senedir oy kullanıyorum, seksen yaşındayım. Şimdiye kadar tek başına iktidar hiçbir parti, ne Demirel, ne Ecevit, ne İnönü, ne vesaire kimse koalisyon falan falan Öyle.
evet.
Geldi ya.
Ama bu adam tek başına geldi, o koltuğu koruyor ve hala da koruyacağına inanıyorum yani.
Türkiye
Enflasyon. En büyük derdi halkın enflasyon. Başka bir şey yok.
En azından güveni getirecek. Yani hak, hukuk, adalet gelecek. Ötesi yok yavrum. Daha başka ne diyebilirim ki?
Peki hangi projesini veya hangi konuşmasını duyarak bu kadar?
Hepsini de dinlerim. Aklımda yok ama hepsini dinliyorum. Hoşuma gidiyor. Gerçekten hoşuma gidiyor. Yani he, dürüst bir adam.
İşte icraata geçerse ya geçmezse.
İnşallah yapar. Allah yardımcısı olur, yapar.
Yani sözde değil de icraatta olursa çok güzel.
Bundan eminim. Şüphem yok.
İdealimiz.
Sözünde durur. Sözünde durur.
İnşallah.
Bundan eminim.
İnşallah.
Allah sol görüşlü olması işte. İşçinin halkın yanında olması, halktan kopmaması. Olay bu.
En azından e, hukuksuzluklara bir son verilecek. Adalet sağlanacak. Herkes rahat olacak. Yani gönül rahatlığıyla ülkenin idare edildiğini bilecek.